Sinan! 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 Neredesin sen?
Bak kahvaltıda ne var?
Nereden buldun onu?
İçeride balın bir balı içeride saklamış herhalde.
Ya da?
Arılar.
Geliyorlar. Arkamızdalar. Geliyorlar.
Bak görüyor musun? Yine yollamamış zibidi ya.
Yırttık galiba.
Gelmiyor değil mi?
Yok yok. Ha. O ne? Ha.
Sinan telefonun çalıyor, telefon çekiyor.
Evet. Kim acaba? Ha.
Kim?
Aa, İskender abi.
Sinancığım evladım, benim bir mailbox'ım var. Ve bu mailbox'ımın bir gelen kutusu var. Mütemadiyen bakıyorum, mailbox'ımda senden gelen bir bok yok. Benim kutum neden boş Sinan?
Abi açmayınca kızıyorsunuz biliyorum, o yüzden açtım ama şu an hiç müsait değilim.
Sen neredesin yavrum?
Bilmiyorum, balonla indik.
O arkandaki karaltı nedir?
Nasıl abi?
Arı mı lan o?
Ne?
Aa, arı vallahi.
Ne?
Sinan kapattı. Arı soktu herhalde.
Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder.